Evet, devam ediyoruz. En son buna vurduk. Okumuz gitti ama zaten işe yaramıyordu. Parantez içinde gülücük. Girmekten artık o kadar korkmuyorum çünkü eşya var. Birisi gördü. Kim? Bre. Görmemiş. O zaman eşyaları toplayalım. Burada da eşya kazayım. Elle Iron Golem kesmekten iyidir. Bir de orman tapınağına hapsettim onu. En değişik yeri. Orman tapınağını Creeper'ları öldürsün diye götürdüm. Kendisi öldüler. Kendisi öldü. Creeper'a iskelet yanlışlıkla vurdu. İkisi kavga ettiler ve öldüler. Ya ondan sonra Iron Golem'e de yanlışlıkla vurdum. Kavga başladı. Evet arkadaşlar, çok saçma olduğunu biliyorum. Kazalım, devam edelim. Aa, kömür. Severim. Işık için de işe yarar. Yani ışıksız kaldığımda. Tabii kalmam da diye düşünüyorum. Aa, Creeper var. Creeper var. Kömürleri kapatıyor kumlar. Evet arkadaşlar, bu size ekstra bilgi olarak kalsın. İki tane bilgi. XP yapmak için hep kömür kazabilirsiniz. İki, kömür normalde kumlu yerlerde olur. Pillager village. What is this? What? Bu sırada aç gözlü olan ben. Kaçma! Uyumak istiyor. Ne? LN. Oh my god, LN. Oh, yakında canavarlar var dedi. Ödüm koptu.
Yakında canavarlar var deyince arkamda creeper mı var dedim. Öldürme sırası başlasın. Güzel. Bye bye. Bye. O çalışmıyor. Tamam. Çalışmıyormuş. Bra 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 bra. Burası neresi ya? Yani körük. Hiç hayvan yiyemedim. Deyince pardon. Hayvan yiyemedim, biraz ayıp oluyor gerçekten. Evet, madene geri döndük. Tekrar. Hop. Burası canavarlar kaynıyor, onu ilk önce söyleyeyim. Ha, bakır. Buraya sadece taş kazmak için geldim. Birkaç tane. Artık taş set yapsam mı? Biraz demir set, biraz taş set. Bir videomda görmüş müydünüz bilmiyorum ama bazı videolarda bedrock kırmaya çalışıyorlar ya. Onu çok seviyorum. Biraz saçma geliyor. Mesela bunu Obsidian'de kullanabiliyor musun? Elmas bloğunda, netherite bloğunda kullanabiliyor musun? Yani bu bile daha iyidir bedrock kırmaktan. Ne yapıyor? Yapacağım. Kaktüsler adamı. Ouch, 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 ouch. Tamam. Kaktüsler bitti. Ve aşırı acıkmışım. Aman aman. Nasıl yine akşam oluyor? Yok, akşam olmuyor. Akşam oluyor zannettim.
Evet arkadaşlar, şu an yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayınız. Pıçık, pıçık, pıçık. Hepsini kıralım. Bu arada lütfen abone olun. Ve like atın. Görüyorum ki izleyen kişilerin %90'ı ya da 95'i like, abone olmuyor. Lütfen bunu değiştirin. Değiştirirseniz daha fazla video yaparım. Hatta Among Us'a da başlarım. Ve abone olduysanız sizi oynarım da şu zombi istilası başladı. Bye bye. Buraya gelene kadar asır sürer. Gelemez bile. Sıkıştı orada, gördünüz mü? Bakın. Otomatik kill. Otomatik kill geldi arkadaşlar. Şu ana kadar hiç zombi öldürmedim kılıcımla. Gerçekten saçma şekilde. Ay bir de bu gelmedi kaldı. O zaman bunu keseceğiz. Allah, iki tane var. Kum taşı. Git lan. Heh. Kestim ikisini de. Abi şöyle. Ay bir tane daha mı var? Kendimi öldüreceğim. Lan. İnat ediyorsun. Olo. Oha. Onu nasıl yaptı? Neyse, çürük ete ihtiyacım yok. Boş boşuna almayayım. Kritik attı sanki ya. Daha fazla gelmeyecek değil mi? Çünkü görüyorum. Ouch. Evet arkadaşlar. Bir gün daha geçti. Abone olun, like atın, paylaşın. Abone olun, like atın, paylaşın. Paylaşın, paylaşın. Ve abone olun.